Kayseri Bakış mikrofonlarını vatandaşlarımıza uzattık. Bugün vatandaşlarımıza asgari ücrete zam geleceği düşünülüyor. Peki siz bu konuda neler düşünüyorsunuz diye sorduk.
Geçim şeyleri belli zaten. Bir ekmek 6,5 lira. Yani nereye gidersen git. Ekmek para bağlı. Geçim sıkıntısı çok. Çoluk çocuk var, okuyor. Üçü de okuyor yani. Bir adam tek başına asgari ücretle yani 10, 11,5 lirada 12 lira yetmez ki. Ev kiraları olmuş 6,5-7 lira. En basit eskiye bağlandı. Evler 6,5 lira. 7 lira. 6-7,5 lira nasıl ev kirası versin? Bunun evi var, çoluğu var, çocuğu var, eşi var. Yani sadece ev kiraları değil ki her şey pahalı. Hele ki bizim Kayseri daha çok pahalı yani. Ben çok yer gezdim. Gezdiğim yerde en çok pahalı yer bizim Kayseri. Ama ben emekli oldum halde yani. Ben hem çalışıyorum hem emekliyim. Yani ben bu haldeki yetiştiremiyorsam adam nasıl yetiştirsin?
Herkes hak ettiğini almalı. Yani öyle az veriyorlar yani hiçbir şey yetmiyor. Hani en kısa zamanda zam gelmesi iyi olur yani. Paranın bir kıymeti kalmadı abla. Mesela yani bizim bile dükkanımız, babam dükkanı her şeye zam abla mesela çaya zam, ona zam. Yani markete giriyoruz, paranın bir kıymeti kalmamış. Yani 3 kuruşa yani 5-6 tane bir şey alıyoruz yani. Artarsa yani fırsatçılar, toptancılar da artacak. Yani bir faydası olmayacak yani.
Vallahi düşünüyoruz da kandırıyorlar milleti. Hep kandırmadan gidiyor yani. Asgari ücret memurlara. Peki bu 65 yaş olan insanlar vardır. Bir tek yaşıyor, hanımı ne yaşıyor. Evlatları olmayabilir. Oğlu çekmiş gitmiş. Bunlara ne yapmak lazım? Koskocaman devlet bakmasa başka bir devlete mi sıkmak lazımdır? Ben inanmıyorum ya. 14-15 olsa mesela ev kirası var, doğal, su, elektrik, bazı faturalar, sonuç insandır yani.
Şimdi asgari ücreti 50 bin lirada yapsan bu insanlar doymaz. Yani ne yaparsan yap. Bir koli yumurta 100 lira olacak. Asgari ücreti 50 bin lira yapacaksın. Bir koli yumurta 5 bin lira olacak. Yani ne değişti? Şimdi çok iyi bence. Daha artmadan bir hafta önce zamlar geliyor. Nasıl faydası olacak ya? Ya üretmeyi bilmeyen bir insanlarız biz. Ya hiçbir şey üretmeyek. Asgari ücret 20 bin lira olsun. Asgari ücret 30 bin lira olsun. Emekli maaşı 20 bin lira olsun. İyi güzel. Zamlar. Örneğin senin yanında 20 kişi çalışıyor. Asgari ücret 20 bin lira oldu. Ne yapacağım? Dükkanı mı kapatacağım? Güzel mi? E insanlar geçinemiyor. Ya ne yapayım geçinemiyorsa ya? Geçinmenin yollarına bakacak. Eski düzene döneceğiz. Ya doğru mu? 20 bin lira oldu, 30 bin lira oldu asgari ücret. Diyelim 30 bin lira oldu. E bu tarafta da yumurtayı alamıyorum. Ne değişti? Ha şimdi iyi kötü bir şeyler yapıyorum mesela. Artacak, fiyat da artacak. Niye? Benim tavuk çiftliğimde 50 kişi çalışıyor. Ne oldu? 100 bin lira para vereceğim. Nereden vereceğim?
Tavuk yumurtlayacak da verecek. Yani artarsa bir şey olmaz.
Şu anda ekonomik koşullar had safhada. Yani şu anda 200 TL 20 TL'nin yerine geçti. Bu 10 katı oldu. Asgari ücrete ne kadar zam gelirse gelsin şu anda çocuklarımızın geleceğini düşünemiyorum. Yani asgari ücrete zam gelmesi değil. Sabit bir fiyatta 2 yıl boyunca kalmadığı sürece bu koşullarda yaşam koşulları biraz zor. Yani şu anda 15 bin lira olsa bile asgari ücret ya da 17 bin lira olsa bile geçim koşulları biraz zor. O yüzden çocuklarımızın geleceğinde biraz düşünemiyorum.